Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, Arapça fiiller konusunda e, biraz daha pratik anlamamız için fiilleri bazı bilgiler vermek için bu dersi açtım. İnşallah faydalı bir ders olur sizler için de, benim için de. Hemen izah etmeye başlayalım. Şimdi fiil dediğimiz zaman öncelikli olarak ne anlıyoruz? Fiil bir iş, bir oluş, bir hareket bildiren kelimelere Arapçada fiil diyoruz. Fiiller zaman bakımından, zaman dediğimizde şimdiki zaman, geçmiş zaman anlayacağız. Zaman bakımından Arapçada fiiller iki kısma ayrılır. Birincisi muzari, mazi, mazi geçmiş zaman için. İkincisi muzari fiiller olmak üzere zaman bakımından iki kısma ayrılır. Mazi fiiller demek, yani mazi bir fiilin geçmiş zaman içinde işlendiğini gösterir. Muzari fiil dediğimizde de bir fiilin şimdiki zaman ya da gelecek zaman içinde işlendiğini ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Peki ben isim nedir, fiil nedir? Bunları nasıl ayıracağım birbirinden? Hangisi isim, hangisi fiil diye düşünürsek. Birincisi isimlerin isterseniz özelliklerinden bahsedelim. İsimler elif lam takısı alırlar. El takısı dediğimiz mesela el kalemu, el kitabu, e, el e, alemu gibi elif lam takısı alırlar. İkincisi isimler elif lam takısı almadığı zaman tenvin alırlar. Üçüncüsü isimler esre harekeyi kabul ederler. Fiiller esre hareke almaz. Ketepti gibi e, harekeler fiillerin bir harfi cerden etkilenerek aldığı hareke değildir. O kendinde var olan esre harekesidir. Yani ti fiilin içinde her zaman var olan bir e, harftir. T, T, Tü ve cezimli ta mazi fiillere mahsus e, ta'yı müteharrik diye isimlendirilir. Onlar haricinde. Yani önüne gelen herhangi bir harfi cerden zaten etkilenmez. Fiiller harfi cer almazlar. Bir tek muzari fiilin başına bir li harfi cer gibi gelse de e, muzari fiili e, mastar anlamına çeviren li alır. Onun dışında fi, bi, ala gibi hiçbir harfi ceri fiiller almazlar.
Bunların ışığında devam edecek olursak fiiller dedik ki zaman bakımından iki kısma ayrılırlar. Birincisi mazi fiiller. Hemen bir misal verelim. Ketebe mazi bir fiildir. Yazdı anlamına gelir. Bir de zaman bakımından muzari fiiller olmak üzere iki kısma ayrılır. Muzari fiil demek de şimdiki zaman anlamına geliyor veya geniş zaman anlamına geliyor ya da gelecek zaman anlamına geliyor. Misal yezhebu muzari bir fiildir. Muzari fiiller genellikle muzarat harfleri dediğimiz harflerle başlarlar. Yezhebu muzari bir fiildir. Yezhebu'nun son harfinin ötre olması veya ketebe fiilinin son harfinin üstün harf ile bitmesi, üstün hareke ile bitmesi o fiilin mazi bir fiil olduğunun işaretidir. Ayrıca muzari fiiller burada olduğu gibi ya harfiyle ya da diğer muzarat harflerinden olan ta harfiyle ya da nun harfiyle ya da hemze ile başlayabilir. Bunların her birinin özel çekimleri var. Onları yeri geldikçe izah etmeye çalışıyoruz. Şimdi fiiller bir de içindeki harfler bakımından, harf sayısı bakımından iki kısma ayrılırlar. Arkadaşlar fiiller içerdiği harf sayısı bakımından öncelikli olarak sülasi fiiller dediğimiz sadece kök harfi üç harften oluşan fiiller vardır. Bir de rubai adını verdiğimiz kök harf sayısı rubai dört harfli olan fiiller vardır. Sülasi fiiller asılları itibariyle üç harfli, rubai fiiller de asılları itibariyle dört harfli fiillerdir. Bunlar yalın hallerinde üç, yalın hallerinde dört harfli olan fiillerdir. Hemen her ikisine de bir misal verelim. Mesela sülasi fiil dediğimiz kök harfi üç harf olan fiillere misal olarak ale'yi verebiliriz. Ale üç harfli bir fiildir. Kaf, elif ve lam harfi. Veya ketebe kök harfi sayısı itibariyle üç harfli bir fiildir. Ya da da'a kök harfi sayısı üç olan fiildir. Veya vefa kök harf sayısı üç harfli olan bir fiildir. Fa harfi buradaki. Bu fiiller eğer kendi üzerlerine farklı harfler eklenerek yeni manalar elde edilmek suretiyle harf ilavesi yapılırsa fiiller sülasidir ama sülasinin mezidi, yani ziyadeleştirilmişi diye ifade ederiz. Buna Türkçe'de de bazı örnekler verebiliriz. Hoca sınıftan çıktı dediğimizde çıktı hocanın üzerinde kalan bir eylemdir. Ancak hoca sınıftan çıkarttı dediğimde hoca kimi çıkarttı, neyi çıkarttı diye sorular sorarız. İşte burada fiil farklı bir anlama evrilmiş olur. İşte buna mezit fiillerle Arapçada ulaşıyoruz. Mes- misal harace Arapçada çıktı anlamına gelen bir fiildir. Harace. Ben bu fiili eğer başka bir anlama, çıkarttı anlamına taşımak istiyorsam başına bir hemze getirerek ahrace dediğimde çıkarttı anlamına gelen bir fiil elde etmiş olurum. Bu fiile fazladan bir harf ilave ederek bu fiilin harf sayısını, bakın harace'de h, ra, c. Aslı üç harf iken, yani sülasi mücerret hali üç harf iken bu fiili ne yaptım? Mezit hale getirerek, yani harf ilavesi yaparak, mezit demek ziyade anlamına geliyor. Harf ilavesi yaparak bu fiilin dört harfli olmasına sebep oldu. Ki bunu ben yapmadım. Bunu zaten Araplar bu şekilde kullanıyorlar. Evet, sülasinin mezidi fiil olarak ahrace oldu. Demek ki arkadaşlar fiiller harf sayısı bakımından harf sayısı bakımından iki kısma ayrılıyor. Doğuştan üç harfli fiiller, doğuştan dört harfli fiiller. Bu fiillere harf ilavesi yapılarak aslında üç harfliyken bir harf ilave edilerek dört harf yapılırsa sülasinin mezidi rubai olur. Aslı yine üç harfliyken iki harf ekleyerek yapılan fiillere sülasinin mezidi humasi adı verilir ve fiil beş harfli olur. Aslı üç harfliyken ona iki harf daha ila üç harf daha ilave edilerek altı harfe çıkarılan fiillere de sülasinin mezidi südasi fiiller denir. Bir de kök harf sayısı aslen dört olan fiiller var. Yani doğuştan dört harfli olan fiilleri de biz rubai mücerret fiiller adını veriyoruz. Rubai mücerret fiillere en bildiğimiz misal zelzele kelimesi. Zelzele Sarsıntı anlamına gelen bir fiildir. Zelzele, yüzelzilu, zelzeleten. Besmele yine dört harfli bir fiildir. Ee, onun dışında hel hele, velvele gibi bunlar asılları itibariyle dört harfli olan fiillerdir. Dört harfli fiillere de harf ilavesi yapılabilir. Dört harfli fiillere bir harf ilave edilerek, bakın bir harf ilave edilirse rubainin mezidi humasi fiil olur. Veya iki harf ilave edilerek rubainin mezidi südasi fiiller diye ifade ederiz. Şimdi gelelim öncelikli olarak sülasi olan, yani hiçbir ek almayan fiillerin kendi kalıplarına. Sülasi mücerret, yani kök harf sayısı kendiliğinden üçlü olan fiillerin kalıplarına bakalım. Bunlar kendi aralarında altı kalıptır. Birincisi feale, yef'ulu kalıbıdır. Yef'ulu. Feale her zaman misal verirken kullanılan fiildir. Zaten fiil kelimesi de buradan türemiştir. Feale, yef'ulu. Evet, orta harfin harekesi sadece değişir. Mazide de muzaride de. Feale ortadaki harfin harekesi her iki, üçünde de üstün. Yef'ulu derken de yef'ulu gördüğünüz gibi ortadaki harfin harekesi burada da ötre olarak gelmiş. Yani birinci kalıpta feale ortadaki harfin harekesi üstün, ikinci harfin harekesi ötre. Yani sadece fiillerde değişen harf şu ortadaki harfin harekesidir. Sülasi mücerret dediğimiz fiil kalıplarında. Şimdi ben bunu bu birinci kalıpta. Kimler bu fiile benziyor? Hangi fiiller bu fiile benziyor? Birincisi ketebe yektubu. Dehale yedhulu. Harace yahrucu olan fiiller hepsi bu kalıptan geliyor. Ve en fazla kullanılan sülasi mücerret fiil kalıpları bu kalıplardır arkadaşlar. Evet. Şöyle şarjımız biter mi acaba?
Evet, sülasi mücerret fiil kalıplarını devam ediyorum. İkincisi faile, feale, yef'ilu. Bu fiilde de orta harfin harekesi yine bakın burada üstün, şurada esre olmuş. Hangi fiiller buraya benziyor? Ket, e, secede, e, o değil. Ne diyelim? Darabe yadribu, vurmak fiili veya celese yeclisu, oturmak fiili bu kalıptan geliyor. Yani sadece değişen orta harfi arkadaşlar. Feale yef'ilu. Bir başka bu ikinci kalıptı. Bir başkası üçüncü kalıp olan fiiller hemen feale yef'alu. Bu sefer ortadaki harfin harekesi, yani şuradaki harfin harekesi üstün. Her ikisinde de gördüğünüz gibi üstün hareke. Buna neyi misal verebiliriz? Fetaha yeftahu gibi e, fiiller. Fe, fealenin kendisi de feale yef'alu üçüncü kalıptan bir fiildir. Dördüncü kalıp feale, ortadaki harfin harekesi bu sefer esre, yef'alu. Alime ya'lemu fiili buna örnektir. Muzari fiillerin son harfinin ötre harekesiyle bittiğini unutmayalım. Fe'ile, şurayı hatalı yazmışız. Fe'ile yani ortadaki harfin harekesi esre, alime ya'lemu derken burada ortadaki muzarideki harfin harekesi üstündür. Fiillerde sülasi mücerret fiillerin kalıplarında değişen tek şey ortadaki harfin harekesi. Bu ortadaki harfe aynel harfi adı verilir. Aynel demek yani ayın olduğu için buradaki harf. Baştaki harfe fael, sondaki harfe de lamel harfi adı veriliyor. Bu dördüncü kalıp. Son olarak beş ve altıncı kalıpları görelim. Beşinci kalıp hasune, önce feale ile gösterelim. Feule yef'ulu.
Evet, bakalım ayın ortadaki harf fe'ule yef'ulu. Evet, bu harf nedir arkadaşlar? Her ikisi de ötreli. Gördüğünüz gibi ortadaki harf her ikisinde de ötreli. Yani beşinci kalıp aslında her ikisi de ötreli olanlar. Mesela kebura yekburu, büyük oldu demek. Hasune yahsunu, e, güzel oldu demek. Bu fiiller hisse taalluk eden fiiller diye ifade edilir. Beşinci kalıptan olanlar hisse taalluk eden fiiller bu kalıptan gelir. Ve son fiil kalıbı hasibe, yine fealeden örnek verelim. Feale yef'ilu. Bu da bakın ortadaki harfin harekesi esre. Yef'ilu derken ortadaki harfin harekesi esredir. Yani altıncı kalıp fe'ile yef'ilu sülasi mücerret fiillerin son kalıbı bu şekilde gelir. Bunun da hasibe yahsibudur örneği. Şimdi şöyle bir kodlama yapacağız. Bu kalıpların ezberlenmesi kolay olsun diye. Şöyle biraz kalemimi incelteyim. Evet, ketebe yektubu. Öğretmen tahtaya problem yazdı. Sonra darabe yadribu. Öğretmen yazdığı problemi çözemediği için öğrenciye vurdu. Darabe yadribu. Yadribu. Sonra öğrencinin zihni açıldı. Fetaha, şöyle yapalım. Fetaha yeftahu. Şöyle yapalım. Yeftehu. Ve zihni açılınca öğrenci ne yaptı? Alime, bildi. Yani problemin nasıl çözüleceğini bildi. Alime ya'lemu.
Bilince ne oldu? Hasune yahsunu. Hasune muzarisi yahsunu. Bilince güzel oldu. Güzel olunca da ne yaptı? Öğrenci artık hesaplayabildi. Hasibe hesap etti demek. Hasibe yahsibu. Evet. Yahsibu da hesapladı. Tekrar şöyle üzerinden geçelim. Ketebe yektubu. Öğretmen tahtaya yazı yazdı. Darabe yedribu. Öğret öğretmen vurdu. Sonra vurunca fetaha yeftahu oldu. Zihni açıldı. Açılınca alime ya'lemu bildi. Sonra hasune yahsunu güzel oldu. Sonra da hasibe yahsibu hesapladı. Bunlar sülasi mücerretlerin altı kalıbıdır. Sülasi mücerret fiiller ayrıca arkadaşlar mezit olanlar değil, kendi aralarında harflerinin cinsiyetine göre de kaç kısma ayrılır? Yedi kısma ayrılır. Evet, hemen onları da yazalım. Dersimizi tamamlayalım. Fiiller çekim itibariyle kaç kısma ayrılıyor? Yedi kısma ayrılır. Harflerinin sayısına göre sahih fiiller bir de mutel fiiller olmak üzere yedi kısmı ayrılıyor. Önce iki kısmı ayrılıyor. Şuradan mutel fiillerden, yani illet harfi bulunduran fiiller. İllet harfleri nedir? Vav ile ya harfi. Bazen de vav ile ya'nın yerinde o görünümünde olan elif illet harfi diyoruz. İllet harfi bir olanlar, şuraya tek illetli diyelim. İllet harfi iki olanlar olmak üzere e, iki kısmı ayrılıyor fiiller. Şimdi tek illetli olanları yazalım. Bunlar men şeklinde kodlayabiliriz. Men neydi? Misal fiiller. E ecvef fiiller. Ne de nakıs fiiller olmak üzere üç kısma ayrılıyor. İllet harfi başta olursa, yani vecede gibi nakıs fiil, İllet harfi ortada olursa gale gibi ona ecvef fiil, İllet harfi rama gibi sonda olursa buna da nakıs fiil diyoruz. Şimdi gelelim içinde iki illetli olan fiilleri. İki illetli olan fiiller başta ve sonda illet harfi bulundurmasına göre de iki kısma ayrılıyor. İllet harfi yan yana olursa yan yana olursa buna lefifi lefifi makrun diyoruz. Makrun. Eğer illet harfi yan yana değil de ayrı ayrıysa ayrı ayrı olana lefifi mefruk adını veriyoruz. Şimdi bunlara birer misal verelim. Lefifi mefruk farklı olan ve fa vefa fiili vefalı oldu demek. Farklı bakın. Birinci harfi illet harfi biri başta diğeri sonda. Bunlara ne diyoruz? Lefifi mefruk ve vefa dediğimizde yamuk ya. Bir de yan yana olanlar var. Mesela dova dediğimizde, heva dediğimizde burada illet harfleri yan yana yazılıyor. Bunlar da illet harfi iki harf olan fiillerdir. Evet, gelelim e, tek illetli olan fiillerin e, şöyle bir yazılışını tekrar etmiş olalım. Ben birinci harfi illetli olanlara misal, ikinci harfi illetli olanlara ecvef, son harfi illetli olanlara nakıs fiil adı veriliyor. Misal fiile örnek V, C, D. Ecvef fiili örnek gale. Ortadaki harfi, nakıs fiili örnekte ramaya benzeyen fiiller. Bunların her birinin mazi, muzari fiil çekimleri birbirinden farklı olduğu için bu isimlerle isimlendiriliyor. Peki illet harfleri hangileri? Vecede'nin vav'ı. Gale'nin ortadaki yine vav'dır, elifi. Rama'nın sondaki ya harfi illet harfi olarak kabul edilir. Peki içinde hiç illet bulundurmayan sahih fiiller kaça ayrılır? Sahih fiiller de kendi içinde üç kısma ayrılır. Birincisi sahih salim, ikincisi sahih mudaaf, üçüncüsü, üçüncüsü de sahih mehmuz fiiller. Bunu da şöyle yazalım.
Evet, sahih mehmuz fiiller. Bakalım. Salim fiil deyince aklımıza ne gelecek? Zehebe gibi, nasara gibi fiiller. Z, H, B veya ketebe veya dehale ya da haraca gibi fiiller sahih ve salim. Mudaaf fiil demek arkadaşlar. Şeddeli fiillere mudaaf fiiller diyoruz. Bunlar nedir? Medde gibi ikinci ve üçüncü harflerin cinsleri aynı. Mehmuz fiiller ise içinde hemze olan E, K, L gibi. Eğer birinci harfte varsa bu e, şey illet harfi, onlara ne diyoruz? Mehmuzul fa. Ortadaki harfte ise mehmuzul la ayni, sondaki harfte ise mehmuzul lami adını veriyoruz. Sahih fiillerde bu şekilde e, üçe ayrılıyor. Tekrar şöyle bir hatırlayalım. Sahih salim dediğimizde salim dediğimizde ne anlayacağız? K, T, B gibi olan ya da yektubu muzarisi veya Z H B'ye benzeyen fiiller sahih salim. Dikkat ederseniz içinde ne şedde var ne de hemze var ne de illet harfi var. Bunların hiçbirini bulundurmayanlara e, dehale gibi, haraca gibi bunlara sahih salim fiiller denilir. Bunlar mazileri, muzarileri de aynı şekilde. Sahih ama mudaaf dediğimiz fiiller her ikisi de şeddeli olan, yani ikinci ve üçüncü harfi birbirinin içine geçmiş olan fiiller. Bunlar da mudaaf fiiller. Medde gibi, şedde gibi fiillere mudaaf fiiller diyoruz. Bir de lamlı yazalım. Sanki hep dalle bitiyor gibi olmasın. Helle, e, bunlar mudaaf fiiller. Sanki iki harfliymiş gibi durur. Ancak biliyorsunuz şedde açıldığında bu harfin iki defa yazıldığını görürüz. E, iki hareketli harfi yan yana e, şeddeleyerek yazılmış oluyor. Medde, e, şedde e, veya helle fiilleri. Ve son olarak bir de sahih ama mehmuz olan, yani içinde hemze bulunduran fiillere bakalım. Bu fiillerde şöyle yazalım. Ekele gibi birinci harfi olan E, K, L veya S, L gibi ortadaki harfi hemze olan ya da garae gibi sondaki harfi hemze olan fiiller olmak üzere üçe ayrılır. Bakın, birinci harfi hemze olduğunda mehmuzul fa, Ortadaki harfi hemze olduğunda mehmuzul ayn, sondaki harfi hemze olduğunda da mehmuzul lam adı verilir bu fiillere. Evet. Sahih fiiller ve mutel fiiller, e, yani daha doğrusu sülasi mücerret fiiller bu şekilde ifade ediliyor. Bunların bir de mezit halleri var. Mezitleri de inşallah bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. E, sorusu olan varsa yazabilir. Sanıyorum pek fazla soru yok bu konuyla alakalı. Evet, teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.